Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Puzzle nasıl yapıştırılır, çerçeveletmeye nasıl hazırlanır, onun hakkında bilgi vereceğim. Bugün Eda'nın e, dün akşam yaptığı puzzle'ı e, yapıştıracağız. Harry Potter'ın yüzlü bir yüz parçalı bir puzzle'ı. Ben daha önceki yapıştırdığım bir puzzle'ı göstereyim size. Mahşer'in dört atlısını yapmıştım. Bir tane de parça eksik çıktı. Bir ara isteyeceğiz bakalım. Arkadaşlar öncelikle puzzle'ı yapıştıracağız. Sonra altına bir destek, bir mukavvayla ters çeviriyoruz ve bantlıyoruz. Sonra korumaya almış oluyoruz. Ne zaman isterseniz çerçeveletebilirsiniz. Puzzle'ınız bozulmaz bu şekilde. Benimkinin kutusu Anatolian firmasınınmış. Dünya Ressamları serisinden. Bunun için ne lazım? Ben bu puzzle'ım için almıştım. Puzzle Fix diye markanın Polyart. Kendisinin baş kısmında böyle bir süngeri var. Ben bununla üçüncü puzzle'ı yapıştırıyorum. Bayağı uzun gidiyor. Ama başka puzzle e, yapıştırıcılarda kullanabilirsiniz ama sıvı olanları tercih edin derim. Kuru olarak da satılıyor toz halinde. Onu sulandırıp kullanıyorsunuz ama hava kabarcıkları kalabilir üzerinde. Öncelikle yapıştırıcıyla her tarafını yapıştıracağız. Bir yarım saat, bir saat bekleyeceğiz. Hala kur, yapışmamış yerleri varsa tekrar geçeceğiz o bölgeleri. Sonra altına bir karton koyup ya da şu büyük puzzle'ımı da koyabilirim. Sonrasında ters çevireceğiz. O kısmını da çekeceğim ve bantlayacağız.